İsrail'in Yükselen Aslan adlı hava operasyonu, İran'daki rejim değişikliği senaryosunu yeniden uluslararası gündeme taşıdı. Bu operasyonun hedefleri İran'da rejim içi olası kırılmalar, etnik ve dini dengeler, dış müdahaleler, halkın psikolojisi ve askeri yapıların iç dinamikleri detaylıca analiz edilmelidir. İran gibi çok katmanlı bir devlet yapısına sahip bir ülkede bir liderin ortadan kalkması tüm sistemi etkileyebilir. Bu metin, olası bir rejim değişikliği durumunda İran'da yaşanabilecek gelişmeleri kapsamlı biçimde ele almaktadır. Hamaney suikast senaryosu ne olur? İran'da dini lider Ayetullah Ali Hamaney'e yönelik gerçekleşebilecek olası bir suikast ya da ani ölüm, yalnızca bir siyasi figürün kaybı anlamına gelmez. Aynı zamanda İran rejiminin merkezi sinir sisteminin devre dışı kalması anlamına gelir. Çünkü İran'da tüm kararlar, özellikle dış politika, savunma ve toplumsal güvenlik büyük ölçüde Hamaney'in mutlak otoritesine dayanır. Normal şartlarda Hamaney'in ardından Uzmanlar Meclisi kapalı oturumla yeni bir rehber seçer. Ancak bu sürecin kendisi bile İran'da bir iktidar boşluğu yaratabilir. İki muhtemel isim öne çıkıyordu: Moştaba Hamaney ve İbrahim Reisi. Reisi'nin şüpheli bir helikopter kazasında hayatını kaybetmesi gözleri Moştaba Hamaney'e çevirdi. Ancak onun halk nezdindeki itibarı, özellikle 2009 Yeşil Hareketi ve 2022 Mahsa Emini protestolarında oynadığı baskıcı rol sebebiyle oldukça düşük.